Vergi cephesinde 1985'te katma değer vergisi yürürlüğe girdi. Bütçe gelir tabanı genişledi. Kit fiyatları 1983'ten sonra maliyete yaklaştırıldı. Zararlar azalsa da elektrik, yakıt gibi kalemlerde 1986-1988 arasında fiyat ayarları hane bütçesini zorladı. Özelleştirme 1987-1989 döneminde daha çok hisse satışı ve işletme devri kaldı. Büyük satışlar sonraya sarktı. Gölge olan taraf da belirgindi. Denetimin zayıf olduğu 1981-1982'de banker furyası patladı ve 1982 banker kriziyle çöktü. 1983 sonrası denetim ve mevduat güvencesi genişletilerek sistem toparlandı. Enflasyon 1980'ler boyunca yüksek kaldı. 1988-1989 aralığında ücretlerin alım gücü yeniden baskılandı. Buna karşılık 1985 sonrası küçük girişimcilik ve Anadolu ticareti canlandı. KOBİ'ler 1980'lerin ikinci yarısında organize sanayi bölgelerine yerleşti. Dayanıklı tüketim 1987-1989 arasında yaygınlaştı. Perde 1989 sonunda kapanırken tablo iki yüzlüydü. Bir yüzde dışa açılmış, ihracatı artmış, döviz kıtlığını aşmış bir ekonomi. Diğer yüzde yüksek enflasyona ve sermaye akımlarının oynaklığına açık kırılgan bir yapı. Uzun gölge tam burada başlar. 24 Ocak 1980 kararları, ithal ikamesi sayfasını kapatıp ihracata dayalı düzeni kurdu. Karşılığında ülke ekonomisi, 1980'lerin tamamında kur, ticaret, finans üçlüsündeki dalgalara karşı yeni bir savunma dili öğrenmek zorunda kaldı.